Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlarım. Ben izninizle dış politika ile ilgili kısa bir ufuk turu yapacağım. Aslında iktidarın gündeminde olması gereken ama olmayan bir konuyla başlamak isterim. Biliyorsunuz Fransa Cumhurbaşkanı Macron bundan bir müddet evvel İslam'ın Fransızlaştırılması veya Avrupalılaştırılması diye bir saçmalıktan söz etti. Ve iktidar da buna gayet bizim açımızdan da müsbet olarak değerlendirecek yanıtlar verdi. Ve Macron'un hak ettiği bir yanıttı. Ama ben bundan 2 hafta evvel benzer bir konuda iktidarı yerli ve milli olmaya davet ettim. Onun sebebi de şuydu. Biliyorsunuz Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki Uygurlar, yine Müslüman kardeşlerimiz bir takım sıkıntılar içindeler. Hem ibadetlerinde hem milli kimlikleri açısından ve Doğu Türkistan'daki camilerin içinde İslam'ın Çinlileştirilmesi konulu panolar asılı bugün. Şimdi ben iktidara yaptığım çağrıda Macron'a gösterdiğin tepkiyi niye Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Xi'ye de göstermiyorsun dedim. Aradan 15 gün geçti. Hatta kopya verdim. Yapabiliyorsanız şöyle bir açıklama yapın dedim. Yapamadılar. Dolayısıyla ben demek ki iktidarın yerli ve milliliğini sorgulamak konusunda haklıymışım. İkinci bir konu, biliyorsunuz bundan biraz zaman oldu. Bazıları unutmuştur ama ben hatırlatayım. Suudi Kralı öldüğünde Türkiye'de yas ilan edildi. Suudi Kralı Türkiye'ye geldiğinde hiç kimseye yapılmayan bir şey yapıldı, karşılama yapıldı. Cumhurbaşkanı havaalanına kadar gitti. Hepsi bunlar bu iktidarın döneminde oldu. Yine aynı iktidarın döneminde şimdi Suudiler Türkiye'den yapılan ithalata yasak getirmiş vaziyetteler. Dükkanlara gitmiş malların da satın alınmaması için el sürmeyin diye çağrıda bulunuyorlar Suudiler. Şimdi ben iktidara şunu soruyorum. Niye yapma Salman din kardeşiyiz diyemediler? Yoksa mesele din kardeşliği değil de Müslüman kardeşliği mi? Bence sorun Müslüman kardeşliği. Çünkü iktidarın Müslüman kardeşlerle olan aşırı yakın ilişkilerinden dolayı Suudilerin verdiği tepkinin maalesef bizim ihracatımızı ve sonunda sanayimizi olumsuz yönde etkileyecek bir boyuta geldiğini gözlüyoruz. Buradan Suriye'ye geçeceğim izin verirseniz. Ne ölçüde takip edildiğini bilmiyorum ama biz takip ediyoruz.
Biliyorsunuz İdlib'de Türkiye'nin 12 tane gözlem noktası vardı. Ve bu gözlem noktaları zaman içinde Esad'ın birliklerinin ilerlemesi sonucu cephe hattının gerisine düşmeye başladılar. 10, 15, 20, 30 kilometre gerisine düştüler. Ve biz bu sıkıntıları dillendirdiğimiz zaman Hulusi Akar, Milli Savunma Bakanı şöyle bir açıklama yaptı 29 Aralık'ta. 2019'dan bahsediyorum. Görevlerini yapan 12 gözlem noktasını boşaltmayacağız dedi. Peki. Arkasından cevap devam etti. 11 Şubat'ta o İdlib'deki 12 gözlem noktasından hiçbirini boşaltmayacağız. Aynı cümleyi bir kere daha söyledi. Ben 20 Şubat tarihinde Millet Meclisi'nde yaptığım bir konuşmada şöyle bir benzetmeyle Mehmetçiği risk altına sokuyorsunuz dedim. O da şu, bir gözlem noktası var orada. O gözlem noktası bizim noktamızdır dedim. Çünkü bunlar işlevsiz kalmış durumdaydılar. Ve maalesef trajik bir olay yaşadık biz bir hafta sonra. 34 tane şehit verdik o gözlem noktalarında. Şimdi aradan 8 ay geçti. Ve iktidar maalesef geç intikal ediyor. Kavrama yeteneği zayıf olsa gerekti. 8 ay sonra Morek'ten başlayarak bu gözlem noktalarını boşaltmaya başladı. Yani ben şunu demek istiyorum. Biz bu çağrıları zamanlıca yapıyoruz. İktidarı uyarıyoruz. Tedbirlerinizi alın diyoruz. Ama iktidar maalesef kardeşlerimiz, Mehmetçiklerimiz heba olduktan sonra ve hala ne uğruna oldukları da meçhul. Çünkü kimin bu işi yaptığı hala bugün çözümlenmiş durumda değil. Rusya ile ilişkilerimize geçeyim buradan. Biliyorsunuz atasözleri böyle yüzlerce yıllık bir damıtmanın sonucunda ortaya çıkmış tabirlerdir. Maalesef Rusya ile ilişkilerimizin bulunduğu noktayı öküz öldü, ortaklık bozuldu olarak tarif etmeye yaklaştık. Yaklaştık diyorum, bunun pek çok sebebi var. Hem Libya'daki durum, hem Suriye İdlib'deki durum, hem Ukrayna Kırım'daki durum, hem Yukarı Karabağ'daki durum itibarıyla ilişkilerimiz bence kötüye doğru yöneldi. Bunun çok somut bir örneği var. 14 Ekim tarihinde Sayın Cumhurbaşkanı Putin ile bir telefon görüşmesi yaptı. Bu telefon görüşmesiyle ilgili olarak Beştepe'den yapılan açıklamayı alın, bir de Kremlin'den yapılan açıklamayı alın. Hiç birbiriyle alakası yok açıklamaların. Ama Kremlin'den yapılan açıklamayı dikkate alırsanız iki ülkenin artık başka ufuklara doğru baktıklarını görürsünüz.
O da bitmedi. Ayın 14'ünde yapılan bu görüşmeden sonra 15'inde Lavrov, Çavuşoğlu'nun aksine, Çavuşoğlu çünkü Türkiye ile Rusya'nın ilişkilerini stratejik ortaklık olarak tanımlıyordu. Lavrov ertesi zaman biz ortağız ama stratejik ortak değiliz dedi. Dolayısıyla bunları arka arkaya koyarsanız maalesef ilişkilerimizin limoni bir tonda gelişmeye başladığını gözleyeceksiniz. Ayrıca Rus basınını takip ederseniz Yukarı Karabağ bağlamında ne gibi ithamlarda bulunduğunu da kaydetmek isterim. Tabii Rusya deyince onunla doğrudan irtibatlı konulardan bir tanesi bu S-400 meselesi. Biliyorsunuz geçen hafta Sinop'ta <laughs> ismi test mi yoksa deneme mi olduğu pek çözümlenemeyen bir manevra yapıldı. Ve bu manevra ile ilgili olarak Sayın Çavuşoğlu'nun ilginç bir ifadesi oldu. Aslında iki ifadesi oldu. Bir tanesi S-400 tedariki bir tercih değildi, bir zorunluluktu dedi. Ben bunu sorgulamak durumundayım. Çünkü benim bildiğim Amerikalılar hiçbir zaman şey demediler, size Patriot satmayız demediler. Dolayısıyla bu Patriot satmak veya satmamak konusu tartışmalı. Çünkü Patriotlarla ilgili olan tartışma fiyatı üzerindendi. İkincisi tek seçenekte Patriot değildi. Başka seçenekler de vardı ama iktidar anlaşıldığı kadarıyla <laughs> Sayın Milli Savunma Bakanı Beştepe'den alınan talimatı o günün koşullarındaki mecburiyetlerle yerine getirdi. Şimdi şöyle bir sonuca çıkıyoruz. Hala aktive ettik diyemiyor Sayın Savunma Bakanı, Milli Savunma Bakanı. Dolayısıyla bugünkü yine açıklamasının ikinci bir unsuru yapılan sözleşmenin gereği olarak bir mal aldık da bakalım çalışıyor mu diye baktık demeye getiriyor. O denemeyi de yaptıklarına göre mal <laughs> sözleşmeye uygun olarak teslim alındı demek istiyorlarsa bundan sonra iki seçenekleri var. Ya aktive edecekler ya tuzlayıp salamura yapıp depoya kaldıracaklar. Ben bunun da cevabının önümüzdeki günlerde Sayın hem Çavuşoğlu hem Sayın Hulusi Akar tarafından verilmesini bekliyorum. Bizim dertlerimiz çok maalesef dış politikada. Buradan bir Navtex diplomasisi konusuna geçeyim izin verirseniz. Biliyorsunuz iktidar yeni bir model geliştirdi. Navtex diplomasisi adı altında bir seri halinde Navtex'ler yayınlıyor ve bunların bir kısmı Oruç Reis ve petrol aramalarıyla ilgili, petrol doğalgaz aramalarıyla ilgili. Bir kısmı da Lozan Anlaşması ile irtibatlı. Yani son günlerde yaptıkları Sakız, Limni, Midilli, Bozbaba ve Semadirek adalarıyla yaptıkları Navtex açıklamalarında birinci madde Lozan Anlaşması ile gayri askeri statüde bulunan ada diye başlıyor. Ama şunu unutuyorlar ki bunların hiçbir anlamı yok.
Yani ben dün mecliste yaptığım, bu konuda yaptığım konuşmada bu Navtex'ler vakvakları bile ürkütmez dedim. Yani bu açıklamalar yapılınca eyvah deyip Yunanlar adaların gayri askeri statüsünü hemen gerçekleştirelim deyip askeri birliklerini mi çekiyorlar? Ben iktidarı biraz daha ciddi olmaya davet ediyorum. Dolayısıyla böyle gayri ciddi yöntemlerle kendilerini komik duruma düşürmesinler. Başka bir konu daha var tabii. Sayın Genel Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamalarından birinde bu iki biliyorsunuz bu Doğu Akdeniz'in paylaşılması 2003 yılında GKRY'nin yaptığı bir anlaşmayla başladı. Sayın Cumhurbaşkanı 7 sene bekledik dedi. Ben soruyorum, 7 sene neyi beklediniz? Yani Doğu Akdeniz'in parsellerine parsellerine tükenmesi ve size de bugünkü koşullarda baktığımızda Yunanistan'la Mısır arasında yapılan anlaşma ile GKRY ile Mısır arasında yapılan anlaşmanın arasında bir parça kaldı. Herkes aldı malını götürdü. Ha şimdi siz bununla mı yetineceksiniz? Niye bunu söylüyorum? Bu Navtex'leri ilan ediyorlar ve bunların hepsi maalesef, hepsi istisnasız 28. boylamın doğusunda kalıyor. Bunun şöyle bir sıkıntısı var. 28. boylam Yunanistan'la Mısır arasında yapılan anlaşmanın hattı. Siz Navtex'inizi bu hattın batısına geçiremediğiniz müddetçe o hattı de facto kabullenmiş durumdasınız. Eğer bu Navtex diplomasisi olacaksa bunun 28. boylamın batısına geçmesi lazım. Ben o zaman bunun iç politika amaçlı değil, dış politika amaçlı olduğunu kabul ederim. İlginç bir şey daha oldu Navtex'ler konusunda. İktidarın yapamadığını Oşinografi Dairesi yaptı. Bazılarınızın dikkatinizden kaçmış olabilir ama ben hatırlatmak gereğini duyuyorum. Partimizin politikasının çizgisinin de altını çizmek bakımından Mayıs ayında 4 tane Navtex ilan etti. Girit'in güneyinde Oşinografi Dairesi. Bu Navtex'ler ilan edildiği zaman birinci maddesinde belirlenen sahanın ismi söyleniyor. İkinci maddesinde de hangi coğrafi koordinatları kapsadığı belirtiliyor. Bu Mayıs ayında yapılan 4 tane arka arkaya yapılan 4 tane Navtex'in isimlerini ben size söyleyeceğim. Birincisinin ismi Ne? İkincisinin ismi Mutlu. Üçüncüsünün ismi Türk'üm. Dördüncüsünün ismi Diyene. Yani bunları yan yana koyduğunuzda ne mutlu Türk'üm diyene çıkıyor. Ama bunu Oşinografi Dairesi söyleyebiliyor, iktidar söyleyemiyor. Yine <laughs> biraz evvel unuttum, buraya getirecektim. Bir şişe biber getirecektim. O biberi bir daha sefere genel kurula götürdüğümde getireceğim. Onun da sebebi yine mecliste dün Sevilla haritası diye bir kelimeyi ağzına alana ağzına biber süreceğim artık. Bunu Türkiye'nin dışında ağzında dolaştıran ülke kalmadı.
Bugün Yunanlılar bile Meis'in karasuları dışında bir kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölgesi olamayacağını kabullenmiş durumdalar. Ama iktidar basit ve ucuz tavizler peşinde koştuğu için bunu hala dillendirmeye devam ediyor. Buradan tabii güncel ve belki de en önemli, Türkiye açısından en önemli konuya geçeyim. Yukarı Karabağ meselesi. Bu konuda iktidarımız Sayın Genel Başkan, iktidarın izlemesi gereken politikalar konusunda bir takım telkinlerde bulundu ve tam olarak desteğimizi açıkladı. Ama beni şaşırtan Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop'un geçen bu hafta başında Bakü'ye yaptığı ziyarette kullandığı bir cümle. Sayın Şentop şöyle bir cümle kullanıyor. Minsk grubunun beyin ölümü gerçekleşmiştir demiş. Beyin ölümü gerçekleşmiştir. Şimdi o zaman ben şunu sormam lazım birincisi. Bu konuşmayı kim yazıyor kardeşim? Bu konuşmayı kim yazıyor? Ha, hiç kimse yazmıyor. Bunu Şentop kendisi söylüyorsa ben doğrudan Şentop'a soruyorum şimdi. Minsk grubu Türkiye'nin Yukarı Karabağ meselesine müdahil olabileceği tek forumdur. Bunun dışında Türkiye'nin Yukarı Karabağ meselesine müdahil olması da imkanı yoktur. Yani Türkiye'nin Minsk grubuna 2 değil 4 elle sarılması gerekir. Minsk grubu öldüyse o zaman çıksın. Çıktığında Türkiye Yukarı Karabağ konusunda kendisini tamamen boşlukta bulur.
Yani ondan kurul oluyor mu abi?
Yukarı Karabağ konusunda bizim Minsk grubu dışında tutunacağımız bir dal yoktur.
Oluyorsa
Dün Kremlin sözcüsü şöyle bir şey dedi.
gerek yok.
Türkiye dahil hangi ülkenin müzakerelere taraf olabileceğine taraflar karar verecektir dedi.
Yani şey zaten almıyorlar bizi.
Ne dedi?
Yok ya şimdi kravat maravat işleri için diyorum yani.
Yani biz Azerbaycan'a ve Ermenistan'a soracağız Türkiye'de gelsin mi diye. Azerbaycan tabii ki gelsin diyecek.
Ceket de istiyorlar mı?
Ermeniler gelmesin diyecek. Ve gelemeyecek Türkiye. Öyle bir modelde gidersek gelemeyecek. Dolayısıyla mevcut sistemi, Minsk grubunu artısıyla eksisiyle yaşatmak durumunda olması gerekir Türkiye'nin. Yoksa o masanın etrafına oturamaz. Artı, ben iktidara şunu sormam lazım. 18 senedir o grubun üyesi. Ateşkesten ateşkese bu konuyla ilgileneceklerine, sorunun çözümüne Minsk grubu çerçevesindeki üyelikleriyle bir katkıda bulunmuş olanını beklerdik. Tabii Ermenistan'ın çaresizliğinin ne boyutlara geldiğini de noktalamak için söyleyeyim. Ermenistan benim bir anlayışıma göre ne yapacağını şaşırmış vaziyette. Paşinyan diplomatik çözüm yoktur diyor. Yani askeri bir çözümden <laughs> medet umarken, kendine göre medet umarken, şeyin söylediği Ermenistan Dışişleri Bakanı bambaşka bir tonda. Onun da söylemi Putin'e teşekkür ediyor ateşkes konusunda. Yani bizim canımızı kurtardın Putin abi diyor. Dolayısıyla bu çaresizlik içinde Ben <laughs> ümit ediyorum ki Azerbaycan kuvvetleri arazide olduğu gibi sonunda diplomasi masasında da bu kargaşadan ve bu çatışmadan muzaffer olarak çıkacaklardır. Ben burada bırakayım. Sonra sorularınız varsa devam edeyim.
Efendim, gündeme ilişkin Ümit Özdağ ile ilgili süren bir tartışma var. İhraç iddiaları var. Bunu sormak isterim. Bir de
Bu ya Minsk grubunda ya Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde konuşulacak bir konu.
Efendim.
İkinci soruya geçeyim.
İYİ Parti Sözcülüğü konusunda bir isim belirlenmemişti.
Yolundayım ben.
Bu görev lağvmedildi yoksa nasıl devam edecek?
Tamam tamam.
Yani şu anda yok ama ben kendi işlerimin sözcülüğünü yapıyorum.
Bir tane basın toplantısı kaldı yarım saat sonra. Tamam. Hadi görüşürüz.
Başka bir şey var mı? Ben teşekkür ederim. Saygılar, selamlar.
Saygı.